Şimdi akşamdan beri benim kafamı kemir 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 kemiren bir şey var. Acaba bu transfer dönemi hani açıldı ya arkadaşlar. Bize açılmadı mı daha? Yani neden olmuyor bu işler? Onu istiyoruz olmuyor, bunu istiyoruz olmuyor. Gidip başkaları alıyor. Acaba biz mi isteyemiyoruz? Biz mi teklif yapamıyoruz? Takımlar mı kapıyor? Ben gerçekten anlamadım. Artık istifa da bir hizmettir demeye getiriyorum işi. Ulan bu Beşiktaş taraftarı daha ne yapsın? Fenerbahçe'de çok dalga geçtik, acaba o yüzden mi oldu? Ali Koç dedik, Meybuz dedik, bizimkiler Meybuz da alamıyor. E sen Tadic'i nasıl kaptırırsın ya? Ulan Halil'le anlaşıyorsun, ayarlıyorsun, adam telefonlarını açmıyor. O meseleyi zaten hiç anlamadım. Bu bizim sevgilimiz mi de telefonları açmıyor? Neyin tribini atıyor? Tabii nakit parayı görünce ulan bizde de mi para yok? Harbiden hiçbir şey anlamadım. Ama böyle olmaz artık. Gerçekten canımız sıkılmaya başladı. Elimizdeki oyuncuları da tutamıyoruz. Redmond gidecekmiş, istemiyormuş kalmak. Kalmayı düşünmüyormuş. Çok da anladınız siz onu, çok demeye gerek yok. Abi şakaysa komik, şaka değilse daha komik diyeceğim. Bizim halimiz... Kapat kapat.